Merhaba arkadaşlar. Bugün için gerçekten heyecanlıyım. Şimdi içeri girip kayıt yapacağım. Son 6 ayda insan olmanın geleceğini değiştireceğini düşündüğüm fikirler hakkında 3 kitap yazdım ve açıkçası hayat hedefime ulaşmamı sağladılar. Ben bu an için 24 yıldır çalışıyorum. Gerçekten gelip gelmeyeceğini hiç bilmiyordum ama geliyor ve ben çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Bence bu fikirler hayatı nasıl anladığınızı, hayata nasıl yaklaştığınızı, neye öncelik verdiğinizi, ne istediğinizi değiştirecek ve evet, amaç da bu. Bugün benimle takılın. Hadi görelim. Buradayız. Tamam arkadaşlar. Hadi içeri girelim. Hadi takılalım. Bugün yapacak çok işimiz var. Yapmamız gereken 4 saatlik bir kayıt var. Bu sabah her kelimeyi telaffuz edebilmek için yavaş konuşmaya çalışıyordum. Çünkü çoğu zaman beynimin ses tellerimden çok daha hızlı çalıştığını fark ediyorum ve yeterince hızlı konuşamıyorum.
Naber?
Bu harika. Biliyor musun? Eğer ben bir girişimci ve yaşlanma karşıtı bir adam olmasaydım, her zaman Eminem olmak isterdim. Bugün Eminem olacağım ve şarkı sözleri söyleyeceğim.
Reddedildi.
Merhaba arkadaşlar. Düşünmeyi sevdiğim en havalı şeylerden biri şu anda neyin doğru olduğudur. Biz bunu bilmiyoruz. Mesela tarih boyunca bakın. Dünya evrenin merkezi değildir. Aslında daha büyük bir galakside güneşin etrafında dönüyor. Ya da enfeksiyona neden olan, ölüme yol açan küçük bakteriler var. Bunları zamanla keşfettik. Yani 2023 yılındayız. Henüz her şeyi bilmiyoruz. Peki şu anda ne doğru? Ama biz bunu bir süre daha öğrenemeyeceğiz. Bununla ilgili bir kitap yazdım. Adı Ölme. Ortaya koyduğum fikir şu: Homo sapiens'in tarihi boyunca ölüm her zaman kaçınılmazdı. Tarihte ilk kez artık ciddi bir şekilde belki de değil diyebiliyoruz. Bugün o kitabın giriş bölümünü kaydedeceğim. The Zeroism ve biraz bağlam vermek için yazıldı, yani ben kimim gibi. Merevin. Bu fikirler nasıl ortaya çıkıyor? Bence birçok insan bana bakıp şöyle diyor. Bir saniye, durumu anlamıyorum. Bu kim? Ne yapmaya çalışıyor? Neden böyle düşünüyor? Umarım bu çizgileri birleştirebilirim ve siz de bütünlüklü bir tablo görebilirsiniz. Ve oraya vardığınızda ölümün kaçınılmaz olmayabileceği bu yeni fikre açığım diyebilirsiniz. Tamam, anladın mı? Bana bir bit sesi ver.
Bit sesi.
İşte böyle. Evet, evet, tamam. Hissediyorum, hissediyorum. Evet, tamam, ses tellerini ısıtalım. Peki bunun potansiyel getirisi ne? Bu bir sürpriz.
6. bölümde oğlum Talmage'ye yazdığım bir mektup var. Çocuklar küçükken her hafta onlara notlar yazmaya başladım. Cumartesi sabahı kafam berrakken özellikle zaman ayırırdım ve onların hayatta neyle mücadele ettiğini ya da o anda zihinlerinde en çok neyin baskı oluşturduğunu düşünürdüm. Bu da Talmage'in geleceğini düşündüğü bir zamandı. O zaman 16 yaşındaydı ve annesinin dini yaşam tarzı ile benim yaptıklarım arasında biraz kafası karışıktı. Her çocuk farklıdır. Talmage kendi mektubunu aldı ve her kelimesinin tadını çıkardı. Diğer ikisi mektuplarını açmadı ve bu da sorun değil. Çocuklar böyledir zaten. Yani bu da güzel bir şey. Sadece, evet, Talmage kendisine ait olmayan bakış açılarına açık oldu. Yeni fikirlerle yüzleşmek çoğu zaman can acıtır. Bu fikirler kimliğimizi sorgulatır ve bizi rahatsız hissettirir. Zor problemleri çözmeye çalışırken bazen o yeni fikirleri karanlıkta, biraz korkutucu olabilecek yerlerde aramamız gerekir. Tamam, ikinci tur. Bir saat çalıştık, ara verdik, şimdi geri geldim. Bu gelişme sürecinden gerçekten keyif alıyorum. Bu süreç bana ritim ve tonlama konusunda yardımcı oluyor. Küçükken konuşma bozukluğum vardı. Anaokulundayken benim konuşma terapistine gittim. Sanırım S ve R harflerinde zorlanıyordum. Hayatım boyunca bir engelim vardı ve sonra beynim ses tellerimden çok hızlı hareket ediyor ve böylece konuşmamda tökezliyorum. Düzgün konuşmayı öğrenmek için gerçekten iyi bir uygulama, bu yüzden bu konuda daha iyi olmak istiyorum. Yani bunu birçok açıdan takdir ediyorum.
Vit sesi çıkaran kamyonu bekletiyorum. Çıkıt.
Kendime kötü olduğunu bildiğim bir şey yapıyordum. Bunun beni çok kötü hissettirdiğini biliyordum. Peki neden yapmaya devam ettim? Kulağa tanıdık geliyor mu? Neden bu durum hepimize bu kadar kolayca hitap ediyor? Ben de tıpkı insanlık gibi kendi fikirlerimde ve hayattaki isteklerimde bölünüyordum. Her gün varoluşsal krizle yüzleşiyor, uyumsuzluk yaşıyordum. Bu da bana düşündürüyor, düşman kim? Parmağımızı dışarıya mı çevirmeliyiz yoksa içimize mi bakmalıyız?
Doğru.
Eskiden toplum ve bilim her cenazede bir adım ilerlerdi. Artık toplum kendini yenilediği hızda ilerliyor.
Alham. Sonu nasıl oldu?
İşte bu kadar. Sıfırcılık bitti. Sıfırcılık bitti. Aman tanrım, 10 yıldır bunun üzerinde çalışıyorum. İnsanların ne söyleyeceğini görmek için heyecanlıyım. Ben sanki 100 kere yazdım, tekrar yazdım, bilmiyorum. Ve fikirler çok dramatik bir şekilde değiştiği için yeniden yazmak zorunda kaldım. Bu sadece bir an. Umarım bu bir karşılık bulur. İnsanların ne tepki vereceğini görmek için heyecanlıyım. Gerçekten de uygarlığa faydalı olma konusunda elimden gelenin en iyisi. Göreceğiz.